Mıs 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 kıs kıs mıs mıs.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar diliyorum. Misada, Misada.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Herkes mutlu yıllar. Again, again, bir de, bir de, bir de, bir de, no Herkes mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar dilerim.
Ses deneme 1 2 3. <laughs> Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar herkese. Yeni yıl. <laughs> Evet.
İhanet. İhtiras.
Kıs mısı sıs fıs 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 kıs mısı sıs fıs fıs fıs.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu yeni yıllar.
Bol sağlıklı, çok mutlu olduğunuz çok güzel bir yıl olsun. Herkese iyi seneler.
Kısması mıs mıs mıs. Kısması mıs. Barışın olduğu,
Savaşların olmadığı
sağlıklı olduğumuz.
Ve çok mutlu olduğumuz çok güzel bir sene olsun.
Mutlu yıllar.
Merry Christmas and Happy New Year.
FOMGET ailesi olarak herkese mutlu yıllar dilerim.
Hepinize sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. FOMGET ailesi olarak yeni yılın iyi geçmesini temenni ediyorum.
2025 yılında savaşların olmadığı, insanlığın mutluluk, huzur bulduğu bir yıl olmasını diliyorum. Tabii ki şampiyonluğu bekliyoruz. FOMGET ailesi olarak herkese yeni yılda başarılar, mutluluklar diliyorum.
FOMGET ailesinden hepinize mutlu yıllar. Sağlıcakla kalın.
Merhabalar, yeni bir yıl bizi bekliyor. Yeni yılda sakatlıksız güzel bir sezon geçirmek dileğiyle ve sezonun sonunda şampiyon olmak dileğiyle.